Pusat ne yapıyoruz anneciğim? Evet, boyama, kum boyama seti yapıyoruz değil mi? Altı renk kum ve yapışkanlı desen kağıt içerir. yüzde yüz doğal kumdan üretilmiştir. Hadi yapalım. Ben de çok merak ediyorum nasıl yapılıyormuş. Dur oğlum, bekle. Bekle anneciğim. Aa bak bir sürü renk renk kumlar var. Hmm, çok güzel değil mi Pusatcığım? Dur burayı bir okuyorsun anne.
Mama. Mama. Mama.
Evet.
Me. Mama.
Pusatcığım bunu ilk defa yapacağız. Merak ediyorum. Yapalım mı? Ama sen elimden alırsan nasıl yapacağız?
Mama.
Bu da saklamak için herhalde.
Mama.
Evet.
Mama.
Pembe. Evet, mavi nerede oğlum? Mavi de göster. Mavi.
O.
Evet. Beyaz, kırmızı nerede?
O.
Siyah nerede?
O.
Evet. Beyaz nerede? Beyaz.
O.
O ne? O pembe. De bakayım pembe.
Kipi.
Pusatcığım bunu nasıl yapacağız? Ben hiç anlayamadım. Pembe. Hadi gel bir deneyelim. Hmm. Şurayı pembeye boyayacakmışız. Bu nasıl çıkacak? Dur, dur anneciğim dur. Ha tamam dur. Bak burayı. Şimdi buraya kum dökeceğiz, tamam mı oğlum? Bak bu çıktı. Burayı da çıkartalım. Dur ama anne bir çıkarsın sen dök, tamam mı? Burayı da çıkarttık. Daha nere pembe kulaklar. Burayı da çıkartalım. Ben göstereyim. Ama Pusatcığım bek ama dur bekle.
Mm.
Şimdi ben sana vereceğim, sen dökeceksin annem. Açıyor mu oğlum sen?
A. B. B.
Hmm. Şimdi gel. Gel buraya. Ben sana vereyim, sen dök. Burada pembe gösteriyor da bunu. Dur annem, o küçük, o sana göre bir şey değil. Hmm, bakayım hangisini döksek. Bunu mu, bunu mu? İkisi aynı gibi. Sen dökeceksin, tamam mı? Ben sana vereceğim.
Al gel dök bakayım. Gel. Hadi al buraya dök bunun üstüne. Dök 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 buralara. Öyle değil. Heh. Tut böyle. Hı, böyle gel. Hop. Dök annem dök dök. Sanki daha önce hiçbir şey dökmedin. Hop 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 hop. Bakalım oldu mu? Hı. Ha, ha yap öyle de yapabilirsin. Evet. Yap yap yap.
B.
Döktün mü? Dök dök dök. Bunları saklayacağız. Döktün mü anne?
B.
Pusat pek beğenmedi gibi. Onu da mı o siyahı ne yapacağız ki? Evet. İlk rengimizi döktük. Şimdi nereyi dökelim?
Ere.
Evet, gözlerini yapalım. Ay döktüm. Dur, gözlerini yapalım mı şimdi? Bekle. Ama bak buradaki kediyi yapıyoruz anneciğim. Bak buradaki pis miyavı yapıyoruz. Gördün mü? Şimdi hangi rengi dökelim? Ama dur açayım bekle.
Ebe.
Maviyi açalım. Dur. Mavi azıcıkmış. Mavi rengi al. Mavi rengi al. Siyah değil. Mavi al. Aldı mı maviyi? Hangisi maviydi? Al maviyi. Mavi mavi. Bak bu. Tamam. Hadi bunu da açalım. O değil. Bak bunu dökeceğiz. Heh, dök. Bunu dök bunu. Dök buraya. Kedinin üstüne. Kedinin üstüne dök kedinin. Ha. Buna bu kadar yeter. Heh, al onu yap sen. Döktük mü? Bakalım. Evet, gözleri de oldu. Azıcık daha dökelim oğlum. Nereye attık mavi? Heh. Pusat senden yapma da ne kadar zor. Hı. Tamam. Heh, o nerede? Dur anne açsın. Ben açayım sen boya da. Bak şuraları hep tökebiliriz. Dur annem dur.
Oo, getir siyahı getir. Siyah yapalım. Getir anneciğim siyahı. Getirdin mi? Aa, heh, o değil. Bak orada orada köşede. Koltuğun köşesine atmışsın. Arkanda. Annem burada bak. Senin arkanda. Bunu da yapalım. Bu siyah daha güzele benziyor. Heh, gel dök. Hadi dök. Heh, heh, dök. Ha. Hoppala. Döktük mü? Dök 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 dök. Çok dök hadi. Çok güzel oldu bu siyah. Pusat'ın ilk resmi. Aa, kedi çıktı ortaya Pusat. Bakalım. Aa bak. Bak kaş, kaşını açmamışız, gördün mü? Kaşık al. Dur. Ay vereceğim oğlum, bekle. Hı. Biraz daha dökelim oğlum. Ha. Hı. Dur gösterelim. Dur. <laughs> Çok tatlı oldu değil mi oğlum? Şimdi beyaz yapalım mı? Beyazı al. Evet, son beyazımızı yapacağız. Aldın mı beyazı? O değil. Bak bu. Tut elinde. Ben sana ver deyince ver, tamam mı? Bekle. Dur dur bekle, anne açsın. Ama açayım ki boya oğlum. Açma. Ay yanlış yaptık. Keşke ilk siyahı dökseymişiz. Dur. Dur oğlum dur bekle. Ne? Pembe de bakayım.
Meme.
Pembe.
Oh.
Aa pembe neredeymiş? Pusat pembe nerede oğlum?
Oh.
Aa pembe.
Baby.
Pembe. Mavi de bakayım. Bunu açalım. Son şuralar. Pembe de bakayım.
Daddy.
Pembe. Mavi. Dur dur azıcık kaldı. Dur bekle.
Meme.
Kediyi pembe yapalım mı Pusat ya da? Ya da mavi mi yapsak acaba? Değişiklik olsun. Hangi renk yapalım?
Me.
Hı, tamam. Hadi gel boyayalım. Dur dur. Azıcık kaldı. Dur dur. Ay bak hep şeylerini söktük. Heh. Tamam. Şimdi hangi renk yapalım? Mavi yapalım mı Pusat? Gel. Dur. Ah. Dök. Dök oğlum. Dök dök. Oo, dök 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 dök. Bak kedi yaptı Pusat. Dur. Heh. Dur annem. Dur dur. Onu da almaz o. Gitmeyen yerlerine de gitsin. Dökelim mi şimdi? üç, iki, bir. Buraya ne olmuş? Yapışkan yapışmış. Pusat'ın kedisi. Öpme anne. <laughs> Pusat'ın kedisi. Kimin bu kedi Pusat? Senin mi? Dur dur öyle yapma. Şeyleri soyulur ama. Bak anne buraya. Ha. Hı. Ay, şimdi bunu poşetine koyalım. Bak poşet de vermişler. Bir daha alalım mı sana bundan? Ha? Evet, poşetine koyduk. Ağzını da kapatalım. Kapatalım oğlum. Hı. Evet, Pusat'ın resmi. Bak. Öp. <laughs> Al, senin Pusat bu. Beğendin mi? Pusat beğendin mi annem? Çok güzel değil mi? Pusat'ın ilk resmiydi. Bakayım. Ay ne kadar güzel olmuş. Ay kedi, pis pisi. <laughs> Pusat kedileri çok seviyor. Değil mi oğlum? Evet. Çok tatlı.